Görmek istiyor. Ama boyu kısa olduğu için kalabalıktan ötürü göremiyordu. İsa'yı görebilmek için önden koşup bir yabanın incir ağacına tırmandı. Çünkü İsa oradan geçecekti. İsa oraya varınca yukarı bakıp Zakkay çabuk aşağı in dedi. Bugün senin evinde kalmam gerekiyor. Evet, bugün senin evinde kalmam gerekiyor. Bu sözümü sakın unutmayın. Bir kere daha söyleyeceğim. Bugün senin evinde kalmam gerekiyor sözünü İsa daha önce yine sizin e, Tevrat diye bildiğiniz ve e, nerede? Yeşu kitabında söylemişti. Evet ve biraz sonra göreceğiz onların hepsini. Evet dedi, bugün senin evinde kalmam gerekiyor. Zakkay hızla aşağı indi ve sevinç içinde İsa'yı evine buyur etti. Bunu görenlerin hepsi söylenmeye başladı. Gidip günahkar birine konuk oldu dediler. Zakkay ayağa kalkıp Rab'be şöyle dedi. Ya Rab, işte malımın yarısını yoksullara veriyorum. Bir kimseden haksızlıksa, haksızlıkla bir şey aldımsa dört katını geri vereceğim. İsa dedi ki, bu ev bugün kurtuluşa kavuştu. Çünkü bu adam da İbrahim'in oğludur. Nitekim insanoğlu kaybolanı arayıp kurtarmak için geldi. Amin. Evet. Şimdi burayı okuduğumuzda sanki konu sadece Zakka'yla ilgiliymiş gibi bakıyoruz değil mi? Böyle görüyoruz. Ama herkesin en önemli dikkat etmesi gereken bir şey var. O da ne biliyor musunuz? İsa'nın girdiği yer neresiydi? Neresi? Eriha diye bir şehir. Peki bu Eriha denilen şehir neresiydi? Bunu biliyor musunuz? Evet. Eriha denilen şehir Moab ülkesinin karşısında bir yerdi. İsrail'e Tanrı tarafından verilmiş bir yerdi. Peki bu Eriha'ya İsrailler nasıl girdi biliyor musunuz? Eriha'ya İsrailler o Eriha'nın etrafında yedi gün gezip onun surlarının yıkılmasıyla içeri girdiler. Evet. Peki bu Eriha'da Eriha'da demiştim ya, İsa yine de bir kez daha söylemişti. Bugün, evet, bugün burada olmam gerekiyor. Peki Eriha'da nerede olmuştu İsa biliyor musunuz? Fahişe Rahav'ın evinde. Evet. Fahişe Rahav'ın evinde olmuştu. Ve o gün o eve kurtuluş gelmişti. O gün o eve kurtuluş gelmişti. İşte oraya geldiğinde Aynı şey oldu. O fahişe Rahab ne yapıyordu biliyor musunuz? Aslında Tanrı'yı arıyordu. Evet. Burada Zakkay'ın Tanrı'yı aradığı gibi o da Tanrı'yı arıyordu. Ve orada biraz sonra okuyacağız. Diyor ki ömrünün sonuna kadar Tanrı'nın himayesi altındasın. Sen ve senin soyun. Peki neden? Çünkü Tanrı'ya kapısını açtı. Evet, Tanrı'ya kapısını açtı. Siz Tanrı'yı arıyor musunuz? Tanrı'ya kapınızı açtınız mı? Tanrı'ya açılan kapı kapatılmaz. Eğer Tanrı'ya açılan kapıyı kapatırsanız işte o zaman başınıza gelecek olan felaketler önüne geçemezsiniz. Bunların hepsini birazdan okuyacağız. Bu konularla alakalı olan ayetleri size söyle, söylemem gerekiyor. Yeşu kitabından ikinci bölümün bölümde tamamını okuyoruz. Evet. Ve e, yine Yeşu kitabının altıncı bölümün birinci ayetinden beşinci ayetine kadar okuyoruz. Ve İbraniler on bir otuz. Yine Yeşu kitabından altıncı bölümün yirmi beş yirmi altıncı ayetler. Ve yine Yeşu kitabı ikinci bölümün tamamı. Evet. Ve ikinci Saul yirmi üçüncü bölümün tamamı. Ve Mezmurlar kitabı seksen dokuzuncu mezmur yirmi sekizden otuz üçe kadar. Evet, bizler iman ediyoruz. Diyoruz ki